F TV ekranlarından hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum sevgili takipçilerim. Türkiye Futbol Federasyonu yine şaşırtmadı, yapacağını yaptı. Almış olduğu kararlar herkes ama herkes tarafından eleştiriliyor. İşte son alınan karar. 3 takımın müsabakasını erteledi. Hani şimdi Süper Lig'in mesela başlangıcından şöyle bir 3-4 ay geçer. Avrupa kupalarında takımlarımız tur atlarlar, çeyrek final kapısına dayanırlar veya yarı final veya final oynayacaklardır. O zaman anlarız bu ertelemeleri. Şimdi 3 takımın müsabakasını neye göre erteledin? Fenerbahçe kendi evinde Alanyaspor'la oynayacaktı. Beşiktaş Kayseri deplasmanına gidecekti ve Başakşehir'de Karagümrük'te oynayacaktı. Türkiye Futbol Federasyonu düşündü, taşındı. Acaba biz nasıl bir karar vermeliyiz diye. Bugüne kadar da böyle bir şeyi yaşamamıştık. Artık yaşamamışlık kalmadı bu ülkede. Çünkü bunu da yaptılar. Türkiye Futbol Federasyonu sevgili yetkilileri. Yarın Samsunspor'un müsabakası var. Galatasaray şu anda lig müsabakalarına başlayacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılıyor ve önünde bir zaman dilimi var. Diyelim ki bir ay sonra dedi ki Galatasaray, ben bu karşılaşmaya çıkmak istemiyorum Türkiye Süper Ligi'nde. O zaman nasıl bir karar alacaksın? Ve gelelim Samsunspor'a. Samsunspor'da dedi ki oyuncular, teknik heyet, kulüp başkanı, evet biz de oynamak istemiyoruz, bizim maçımızı da erteleyin. Nasıl yapacaksınız? Çifte standart mı uygulayacaksınız? Mecburiyetten dolayı ertelemek zorunda kalacaksınız. Çünkü bugün sen eğer Başakşehir, Fenerbahçe, Beşiktaş karşılaşmalarını daha ilk müsabaka itibariyle erteliyorsan yarın başın çok ama çok yanacak Türkiye Futbol Federasyonu. Yaptığınız büyük bir yanlıştır ve bu yanlıştan da zaten artık bu saatten sonra dönülme ihtimali yoktur. Kayserispor'a, Karagümrük'e ve sevgili takipçilerim Alanyaspor'a acaba danışıldı mı?
Onlar neler diyecekti? Onların kararına saygı neden duyulmuyor? Şimdi burada belki de bir takıma danıştınız veya iki takıma danıştınız. Evet, biz istemiyoruz. Çünkü farklı şeyler de olabilir. Eğer biz burada mağlup olursak, elenirsek, bir de Süper Lig'de mağlup olursak o zaman işin rengi değişir şeklinde mi yaklaştınız? Çünkü bu kez taraftarlar büyük isyanlarda bulunacaklardı. Başakşehir için bir şey diyemem ama Beşiktaş ve Fenerbahçe için bu geçerli sevgili takipçilerim. Bu işin işinde başka işler var ve Türkiye Futbol Federasyonu artık orada kalmamalı. Kesinlikle ama kesinlikle istifa etmelidir. Geldikleri günden bu yana yapmış oldukları doğru dürüst Türkiye futbolu adına bir şey yoktur. Olacağını da ben sanmıyorum. İhtimal bile vermiyorum sevgili takipçilerim. İstifa, istifa, istifa diyorum.